Tatil bitti, çantalar hazırlandı, İlk ders zili bugün çaldı. Eğitime her daim destek veren Başkan Muhittin Böcek, 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı ilk gününde ilk önce kendi yaptırmış olduğu Mustafa Muhittin Böcek Anadolu Lisesi'ni ziyaret ederek öğrencilere yeni eğitim yılında başarılar diledi.
Baş öğretmen Atatürk'ün devrim ve ilkeleri doğrultusunda yoğun mesai harcayan sevgili öğretmenlerim, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerim, gençlerim, kıymetli veliler, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2046 öğrencisi olan rahmetli babamın da adını ve adımı yaşattığımız Muhittin-Mustafa Böcek Anadolu Lisesi'nin bütün öğrenci ve velileriyle, öğretmenleriyle bir aradayız. Gerçekten çok gururluyum. Çünkü Antalya'nın en büyük okulu sizin okulunuz. Buralar benim hep çocukluğumun geçtiği yer. Önce katırla çift sürdüğüm, daha sonra da traktörle çift sürdüğüm alanlardır burası. Mustafa Kemal'in Atatürk'ün yolunda, baş öğretmenin yolunda sizlerle daha aydınlık, daha güzel günlerde Türkiye'nin yöneticisi olacaksınız. Belediye başkanı olacaksınız. Mühendisi, öğretmeni, her şey sizlerde. 2022-23 eğitim öğretim yılında sizlere, kıymetli ailenize, velilerimize başarılı, sağlıklı, güzel bir yıl olması dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Gerçekten çok iyi bir okul yaptırmış.
Bir öğretimi tamamlamak üzere. Hepiniz hoş geldiniz.
Her şeyiyle güzel yani disiplin açısından, öğretmenler açısından. Teşekkür ederiz kendisine.
Ben çok seviyorum başkanı. Gençlere gerçekten ilgileniyor. Okul için de çok teşekkür ederiz ona.
Onun okulunda olduğum için mutluyum.
Başkan Muhittin Böcek, ardından yapımı tamamlanan Özpınarlar Fahrettin Sert İlkokulu'nun açılış törenine katıldı.
Antalya için çalışıyoruz.